Mücadele etmek.
Yenile yenile yenmeyi de öğreniriz. Kaldır bakayım ellerini havaya. Gelin bakayım. Kaldırın ellerinizi havaya. Şöyle, hayır hayır şöyle. Hadi. Helal olsun size. <laughs> Hadi görüşürüz. Konuşalım mı seninle?
Tamam.
İsmin neydi?
Toprak Uras Yaşar.
Vay, isme bak, Toprak Uras Yaşar, helal olsun. Kaç yaşındasın Toprak?
7.
Maşallah, kaç yaşından beri bu işi yapıyorsun?
Doğduğumdan beri.
Doğduğundan beri çalıyor musun sen?
Evet.
Helal olsun sana. En büyük desteği sana veren kim?
Babam.
Nerede?
Bir de annem.
Baban nerede? Baban nerede baban?
Benim oğlum oluyor.
Evet.
7 yaşında.
Allah
Doğduğu günden beri de davul çalıyor.
Peki nasıl çalıyor? Bu tek başına olmaz. Herkesin çocuğu var ama herkes davul çalamıyor böyle.